Amca onu bir süre buraya sür bakayım. Geliyorum geliyorum, hemen geliyorum. O eşeği buraya getir bakayım. Nisko düşmanın geliyor. Nisko. Sür sür bakayım amca, bir Nisko onu görsün bakayım. Nisko kim o? Nisko kim o? O Nisko. Dur bakalım Nisko gidecek mi? Dur, dur. Koş Nisko. Koş.
Evet.
Geliyorum amca.
Nisko bizim eşekte ne istiyor?
Koş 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 Nisko koş. Hadi git bakayım drone. Git, şu aşağıda bir şeyler var. Bir hep beraber gidelim bakalım. Bugün hava çok güzel. Drone ile inşallah güzel görüntüler yakalarız. <clears throat> O aşağıdaki büyük ihtimalle tilkidir. Ama keşke şöyle bir kurt da çıksaydı. Sizin için çekseydim. Bakın bizim drone şu an sorunsuz gidiyor. Gerçi alçak gittiğim için yerden. Neredeydi o? Bence böyle düz tam ona doğru gidiyoruz. Bakalım Karayla Herço'yu bırakmışım. Kara dün Reyna onu tuttuğu için yanaşmıyor ya. Ben Reyna'yı tutmama rağmen gene yanaşmıyor. Vallahi bilmiyorum yani. Bakalım. Herço. Ben drone'la uğraşana kadar arada Reyna'yı götürme sakın.
Şu an Reyna her şeyle tamam yani kara gitse hiçbir şey yapmama gerek yok ama kara korkuyor şu an. O kadar çok tuttu ki köpeğin suçu değil ki. Nerede o ha? Heh, tamam. Valla ben galiba gördüm onu. <clears throat> Evet, büyük ihtimalle o. Bakın şurada. Şöyle. Şöyle aşağı indirelim bakalım. Aha, buradaymış. Oo. Gördünüz mü hareketini? Oo, yakaladı. <laughs> Ya yemin ederim. Ya size var ya tilkinin canlı avlanma şeyini çektim ya. Gördünüz değil mi? Nasıl zıpladı, nasıl aldı ya? Ya yemin ederim var ya helal olsun vallahi ya. Nasıl zıpladı, tuttu fareyi çıkardı <laughs> yedi ya. Ulan seni tilkoski. Bak bu tilki hiç bizi umursamıyor. Görüyor musunuz? Bu hiç bunun umurunda değil. Vallahi billahi tilkinin canlı canlı avlanmasını çektim. İyi iyi. Bak durun. Durun. Bakın. Hareketlerine bak. Bakın. Bak. Hop. <laughs> Bak orası sertti. Orası sert olduğu için karı deşemedi. Kar sertleşmiş bizim burada şu an.
Şimdi diyor ya Allah Allah, bu drone nereden çıktı diyor. Benim avlanmamı engelliyorsun. Çık git şuradan diyor. Çık git şuradan diyor. Bak. Bak oralara, he, burada kokusunu bırakacak. Vay be. Demek ki o yüzden çimenlerde öyle dolaşıyorlar. Fare arıyor. Yalnız var ya, bu hiç drone'u takmıyor siz farkındaysanız. Bak normalde diğer tilkiler korkuyordu, şey yapıyordu, bu yok. Koku bırakıyor bu da. Nereye gitti bu ya? Evet, böylelikle tilkinin nasıl avlandığını da gördük. Bakın. Bak gördünüz mü? <clears throat> Kara gel buraya. Kara gel. Bak kar sert olduğu için fare kaçtı, yoksa gene yakalayacaktı yani. Vay be. Lan aferin lan Tilkoski. Bak bak orada bayağı bir aramış yalnız ha. İlk gittiğimizde fareyi nasıl yakaladı hemen. Neyse. Hadi kalk gel. Güzeldi güzeldi, gel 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 gel. Artık gel. Vallahi tilkiyle güzel sahneler çektik. Bu kadar yeter bu.
Oo. Şu dumana bakın, şu dumana. Evet. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Şimdi bu tavukları ateş, beraz, zehir. Üçüne vereceğiz. Sonra da diğer köpeklere vereceğiz. Bu tavukları bize Ercan Deniz abimiz köpeklere ısmarladı. Gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Her iki beraza, zalıma, zehire, ateşe ısmarladı. 5 tane tavuk. Tekrardan çok teşekkür ederiz. Bir tane tavuk da Onur Yiğit kardeşimiz Reyna için aldı. Şimdi bunları vereceğim, döneceğim. Bu sefer diğerlerininkini vereceğiz. Periz de Periz. Sen gel. Sen gel. Evet, Periz'inkini önce verelim. Periz Bey. Yesin Periz Bey. Periz Bey. Hadi önce tavuğu ye. Ercan Deniz abimize tekrardan teşekkür ederiz. Tabii onları yiyecek. Çünkü tavuk suyuyla o etin üzerine döktüğüm zaman çok güzel oluyor. Çok güzel yiyorlar. Hadi ye ye. Biraz ye. Çeker millet senin tavuk yediğini görsün Periz. Tabii o ilk önce onları bitirmeden tavuğa geçmeyecek. Anlaşıldı o, çünkü o tavuk suyuyla o etin üzerine döktüğüm zaman çok güzel oluyor. Neyse durun, ben ateş ve zehrinkini vereyim. Gelene kadar o ancak zaten o eti meti bitirir. Ondan sonra tavuğa geç. Aa vallahi geçti tavuk. Hah, tavuğun kıçını ye. Neyse o onu bitirene kadar tavuğa geçmez. Teş. Evet, teş bir yere verelim. Teş yesin teş. Seni teş. Hadi ye teş. Niye hepsi ilk önce o eti yiyor biliyor musunuz? Çünkü suyu çok güzel. O yüzden yiyorlar. Gel gel. Ben sana şuradan vereyim. Sen de ye. He, pardon. Suyu zehirin üstüne döküldü. Onlar yesin. Ben sonra gelip bunları alırım. Ben gideyim diğerlerininkini vereyim. Bakın Periz Bey yemiş mi? Bu da belli. Bunlar onu bitirmeden tavuğa geçmeyecekler. Teşbey yesin teşbeyi. Seveni çok teşbeyin. Aferin size. Hadi yiyin.
Evet, bakalım Periz Bey ne yapmış? Hey! Tavuğu bitirmiş bu manyak. Neyse en azından yetiştik. Ben dedim size, bakın bunu bitirmiş. Sonra tavuğu yemiş. Evet. Bu üçü de Peruz, Zalim, Reyna Hanım'ın. Bu üçünü de onlara vereceğim. Bir tane tavuk daha yaptım. O da şu an pişiyor. Onu da Kara ve zindana vereceğim. Dur bunları da götürelim. Zalo, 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 Zalo. Tavuk görünce Zalo uçmaya karar verdi. Durun Zalo'nunkini verelim Zalo. Zalo'nun tavuğunu verelim Zalo'ya. Dur, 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 dur. Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle. Gel. Gel, Zalo, şey, şey, şey. Şey, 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 şey. Zalo, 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 Zalo. Zalo ye, Zalo, Zalo ye, Zalo ye. Evet Zalo Bey. Götürsün Zalo Bey. Ben diğerlerinkini vereyim. Beraz ve ben vereyim bu yiyene kadar. Gel gel dur. Beraz'ınki hangisiydi? Peruz Bey'inki buydu. Peruz! Peruz! Peruz, Peruz. Ulan ne kadar ağır ya. Vay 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 vay. Sen ye. Ben Reyna'nınkini de vereyim. Reyna Hanım'ınkini de verelim. Reyna Hanım'ınkini de verelim. Reyna Hanım'ınkini. Oo. Reyna'nınkini çok doldurmuşum. Heh, tamam. Sen de onu ye. Ye ye. Yabancı değil, tavuktur. Senin için pişirdim Reyna. Bu da Onur Yiğit kardeşimiz Reyna ısmarladı. Heh, şuna bak, şuna bak. Tavuğu yemiyor. Peruz de tavuğu yemiyor. Ha, vallahi tavuğu götürüyor Zalo. Zalo tavuğu yiyor Zalo. Zalo tavuğu bitirdi Zalo. Bitirsin Zalo. Bu da sırf ne için biliyor musunuz? <laughs> Zalim Harço'yu Duman ve Karabaş'ın elinden kurtardı ya. O yüzden Zalo'ya bir tavuk ziyafeti çekeyim dedi Ercan Deniz abimiz. Neyse bunlar yesin. Ben gideyim. Karaya getireyim, zindana da getireyim. Onlar da yesin. Ben gelene kadar bakayım bunlar yiyecek mi?
Evet, tavuğu götürüyor da. Periz Bey neyi bekliyor acaba Periz Bey? Şu tavuğu ye de sen çekelim. Bence su güzel. Kafasına bakın ya, tavuk küçücük kaldı ya. Bu tavuklar 3,5 kilo geliyor ya. Şu kafasına bakın ya. Hey. Gel Berat, sen de inadına niye oraya çekiyorsun? Bu tarafa gel. Acayip tavuk seviyor. Manyak. Niye inadına harçını oraya götürüyorsun he? Oo, afiyet olsun Periz Bey. Zindan Hanım. Evet arkadaşlar, zindan ikini getirdik. Zindan ikini özel yemek yapıyoruz aman ya. Bir tane tavuk böldüm, yarısı onun yarısı karanın. Yesin Zindan Hanım. Sen zahmet olacak yer misin Zindan? Şu an derdi dışarı çıkıp Reyna'yı düşürmek. Ulan zaten tavuğu çekmek için sana verdik. Neyse. Gitsin orada yesin o. Şimdi <clears throat> kara benkini verelim. Oo Reyna Hanım süpürmüşsünüz.
Gel gel gel. Hoppala. Tamam, sen de onu ye. Hadi kara, hadi kara. Sen ye, sen enerji toplaman lazım. Bilmiyorum, Reyna hiç yaklaşmıyor. Gene sinirlendi. Gene modu açtı. Kara kara gözleri kara. Kim sana karışıyor e? Neyse, o şu an bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bakalım. Yeseydi şu tavuğu biraz. Karanın yemesi insana küfür ediyor. Tabi Harço, Karabaş, Duman, Gölge, Pani. Onlara alamadık ama ben bir tane tavuk yaptım, 5 parça böldüm. Şimdi köpektir, ne olursa olsun canı çekiyor yani. Ona da her birine bir parça vereceğim. Oh. Oh, ve yesin oh. Ha, bunu da Harço Bey'e verelim. Gördüler ya, canları çekmiştir şimdi. Hatta ben onlara et vereceğim, o ayrı konu. Yani yine aç kalmayacaklar ama olsun, bu tavuk sonuçta pişirmişiz, kokusu yayıyor. Canları çekiyor. Her birine bir parça verelim. Şöyle karbuğa da abi de gölgeye alalım. Nisko'nun payını da bütün Nisko'ya vereceğiz. Periz beni yesen doymaz. O koca tavuğu koca kafanla götürdün. Hala neyin tribindesin? Gölge. Al. Al gölge, al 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 al. Tavuk güzel tabii. Yersiniz tabii, gel şarbo. Şarbo, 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 şarbo. Kibar olma, baban gibi kibar olma. Ne biçim yiyor şuna, şuna bak ne biçim yiyor. Ulan biraz düzgün ye.
Yok bak. Karayı görüyor musunuz? Tavuk almış buraya bırakmış. Önce bunlar yiyecek sonra. Ya Reyna şimdi, Reyna artık. Reyna kendini öldürüyor şu an. Ama kara yanaşmıyor bu sefer. Ya böyle bir şey yok yemin ederim. Karayı dün tuttu bu ya. Bu karayı korkuttu herhalde. Kara ondan yanaşmak istemiyor. Bu deliye. Bunu da götür Nisko vere, Nisko yesin. Nisko Nisko geceler yesin. Yine eşeği bir kovaladı Nisko, yine bir turladı. Nisko Bey. Nisko, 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 Nisko. Nisko, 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 Nisko. Nisko. <laughs> Nisko. Bakın şuraya bırakayım. Heh, hadi ye. Nereye gidiyorsun? Yani illa oradan mı yemen lazım? Gel burada ye. Bak. Götürdü. Şimdi gel burayı temizleyecek. Kalle, kalle Nisko. Niskolu kalle. Kalleli Nisko. Evet arkadaşlar, şimdi de Reyna yola gelmiş. Kara gelmiyor. Yani ben başka köpek bırakmayacağım. Ne olursa olsun. Bırakmayacağım yani. Bir kere karayla eşleşmiş olsa bile o bir kere de artık daha şansımıza ne çıkarsa ben daha köpek bırakmayacağım. Artık oldu oldu, olmadı. Kader yani, yapacak bir şey yok valla. Şu an köpek bırakamam yani. Bakalım kara yemeğini yesin. Bir iki saat sonra tekrar karayı getireceğim Reyna'nın yanına. Ya Reyna öyle bir yapmış ki Reyna yaklaşmıyor bile. Yani hani artık karada o isteksizlik oluşmuş. Böyle bir isteksizlik var. Bakalım. Yani dediğim gibi ne olursa olsun daha artık köpek möpek bırakmayacağım. Yani sadece kara olacak dedik. Sadece kara olsun. Gözleri kara olsun. Kara. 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 Buraya gelen hepsi bir herço kara. Ulan neden beraza sarıyorsunuz he? Tabi beraz karışmıyor ya. Beraz ama beraz öküzsün yemin ederim. Periz ya. Periz niye yine öküz olmuşsun sen? He? He? İyileşti mi bütün yaraların? İyileşti, iyileşti. <laughs> Karna bakın. Hamile gibi manyak.
O da kendini yiyor, yiyor, yiyor. Reyno için. Ama yok artık dedik kara kara kalsın yani. Evet arkadaşlar. Herkesin eleğine, emeğine sağlık. Destek olan takipçilerimize tekrardan teşekkür ediyoruz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Zindan tavuğu götürdü. Şimdi geldi yemeğini yiyor. Yesin yesin. Yesin tontok. Dumo. Evet, bu da Duman. Karabaş. Gölge Harço'nun yemeği. Dedim videonun sonuna ekleyeyim. Sonra arkadaşlarımız demesin. Vermedin. Onlara da bol tavuk suyu döktüm bu ete. Evet, tavuk yok ama et var. Yesin Dumo Bey. Harço. Harço. Ya sana şunu verelim Harço. Ya sana şunu verelim Harço. Sen de şunu ye Harço. Bunu da gölgelerin gücüne verelim. Siz yediniz. Siz yediniz. Siz hem de tavuk yediniz. Yediniz de yediniz. Gölge. Gölge. Ye gölge. Korobuş. Geliyor gorobuş. Oy bizim deli boş gorobuş. Bu da bizim deliler delisi Karabaş'ın. Hepiniz doydunuz. Kara kendine geldi ha kara. Seni kara gözleri kara. Karabaş yemin ederim çok ağır ya. Su var ya içinde ağır. Evet. Onlar da yemeklerini yediğine göre işler tamamdır. Evet, tekrardan hepiniz Allah'a emanet olun.